Azerbaycan, Bakü İçerişehir'deyiz. İçerişehir tıpkı Türkiye'de olduğu gibi eski şehir yerleşim yeri, eski şehir kalıntıları. Kale içinde bir nevi andırıyor. Şimdi kamerayı çeviriyorum. Kapısından gördüğünüz gibi kapısı eski usul kapı. İşte şurada da Arapça yazılar yazılmış. Şu gördüğünüz cami tam 1078 ve 1079. yıllarda. Yani 1700 değil, 1078 1079. yıllarda yapılmış. Yani miladi takviminde. Böyle eski bir kale içinde küçük bir cami. İşte böyle küçük kapısı var. Ama indi artık şehrin içerisinde kalmış. Gördüğünüz gibi minaresi kocaman. Genelde Azerbaycan'da eski minareler şöyle çok büyük. Ama şimdikiler eskiler gibi çok büyük değil. Ama eskilerin hepsi gördüğünüz gibi minarenin tamamını kameraya almak için baya bir uzaklaşmak lazım. Küçük camı da var. Bu hem minare hem bir süre savunmada okçu kulesi olarak da yüksek olduğu için kullanılmış. İşte dar eski içeri şehir sokakları.